Arda, karlı sokaklarda yürüyordu. Dondurucu rüzgar yüzüne çarpıyor, sanki görünmez bir kamçı gibi hissediliyordu. Kar, yoğun bir şekilde yağıyor, etrafı tamamen kaplıyordu. Şehir adeta ıssızlaşmıştı. Otuzlarına yaklaşan, geniş omuzlu genç bir adamdı. Ama bugün doğa, onun üstünde galip gelmişti. Sabah giydiği hafif ceket, şimdi suyla dolmuştu ve her adımda botları su sesi çıkarıyordu. Evi, kar altında bekleyen eşi vardı ama şehirdeki yol sonsuz gibi görünüyordu. Birden, ileride tanıdık bir ev silüeti belirdi. Bu, kayınvalidesi Ayşe Hanım'ın eviydi. Tek başına yaşadığı eski daireye doğru yöneldi. Kapı gıcırdadı ve içeri girdi, soğuktan dişleri titriyordu. Ayşe Hanım, kapıyı hemen açtı, sanki bu saatte misafir bekliyormuş gibi. Elli yaşlarının ortasında olan kadın, yılların onu yıkmadığı bir duruş sergiliyordu. Olgunlukla gelen zarafetle dimdik duruyordu. Üzerinde ince bir gecelik vardı, basit ama zarif bir kumaştan yapılmış, yaşamın getirdiği hatları gizlemiyor, aksine vurguluyordu. Saçları şakaklarından beyazlamış, dağınık bir topuzda toplanmıştı. Gözleri canlıydı, yaşla birlikte sönmeyen bir parıltı taşıyordu. "Arda, hemen içeri gel, yoksa donacaksın," diye seslendi, onu koridora davet ederek. Sesinin sıcaklığı, taze demlenmiş çayın buharı gibi, içinde bir miktar kaygı ve başka bir şey barındırıyordu. Ceketini çıkardı ve soğuk aniden geriledi ama bedeni hala sızlıyordu. "Ayşe Hanım, özür dilerim, aramadan geldim. Kar o kadar yoğun ki, başka yere gidemiyorum," diye mırıldandı Arda, ellerini ovuşturarak. Ayşe Hanım başını salladı, fazla soru sormadan hemen harekete geçti. "Islak her şeyi çıkar. Şimdi sıcak bir banyo hazırlayacağım, iyice ısınmalısın." Arda, onun şefkatinin sarmaladığını hissederek başını salladı. Siveterini çıkartırken, Ayşe Hanım mutfağa gitti ve kısa süre sonra, evin içinde taze çay kokusu yayıldı. Banyo hazırdı. Su buharı suyun üstünde yükseliyor, rahatlama vaadi sunuyordu. Arda, banyo suyuna daldığında derin bir nefes aldı. Su cildini yakıyordu ama bu hoş bir sıcaklık, kanını dolaştırıyordu. Gözlerini kapadı ve düşünceleri evine, eşine gitti. Ancak burada, bu sessizlikte bir huzur vardı.
Banyodan çıktığında havluyla sarınmıştı. Ayşe Hanım masayı kurmuştu bile. Masada sıcak bir çorba, taze ekmek ve çeşitli turşular vardı. Kendisi de aynı gecelikle oturmuş ama omuzlarına hafif bir örtü almıştı. "Ye yoksa gerçekten zayıf kalacaksın," dedi, bir kasedeki çorbayı ona doğru iterek. Arda iştahla yemeye başladı, vücudunda sıcaklığın yayıldığını hissediyordu. Ayşe Hanım ona bakıyordu ve gözlerinde bir şey parladı, bu da odadaki havayı yoğunlaştırdı. Bakarken üşüdün mü, diye sordu Arda, onun titrediğini fark ederek. Daha iyi sarınmalısın. Ayşe Hanım gülümsedi, sandalyenin arkasındaki siviterine uzanarak. Ah, ben alıştım. Ama sen tamamen ıslansın, zavallım. Sviteri giyerken, kumaş hemen oturmadı ve bir an için geceliği altındaki derisini gösterdi. Arda bakışını çevirdi ama geç kalmıştı, o bunu fark etti. Ayşe Hanım, güzellik bu sviterlerin altında saklanmamalı, dedi ve sözleri havada, hafif bir imayla dolu olarak asılı kaldı. O an duraksadı, sonra içten bir kahkaha attı ve Arda da ona katıldı, gerginliğin azaldığını hissederek. Ah damat, beni utandırıyorsun. Uzun zamandır böyle sözler duymadım. Akşam yemeği devam ederken, Ayşe Hanım masadan bir şişe rakı çıkardı. Eski, iyi bir şişe, özel günler için sakladığı. İç, ısınacaksın, dedi, kadehlere dökerken. Arda tereddüt etti ama kabul etti. Sıvı boğazında yanarken, sıcak bir dalga yayıldı vücuduna. Ayşe Hanım tekrar doldurdu. Onun eli, masanın üzerinden geçerken Arda'nın eline dokundu. Bu dokunuşlarda bir şefkat vardı ama aynı zamanda kalbini hızlandıran başka bir şeydi. Geceyi burada geçir, Arda. Fırtına dinmeyecek, sabah işe taze gideceksin. Salonun köşesinde yumuşak bir yatak var, dedi. Sözleri ikna edici bir yumuşaklıkla doluydu, itiraz kabul etmeyen bir tonla. Arda gülümsedi. Teşekkür ederim ama evdekiler beni bekliyor. Eşimle annesinin doğum günü için buluşma sözü verdim, dedi. Ayşe Hanım başını salladı ama gözlerinde hayal kırıklığı belirdi. En azından bir çay iç, yoksa aç gideceksin, dedi. Konuşma akıcı bir şekilde devam etti, sanki bir nehir gibi. Ayşe Hanım gençliğinden bahsetti, kışların daha sert olduğu zamanları anlattı. O zamanlar erkeklerin eve donmuş bir şekilde döndüğünü ama her zaman ısınmanın bir yolunu bulduklarını söyledi.
Sen, Arda, güçlü bir adamsın, bazıları gibi değil, zor yürüyen, dedi ve sesinde bir övgü ve daha fazlasını çağrıştıran bir ton vardı. Arda gülerek, güçlü evet ama sizin gibi bir şefkat olmadan kaybolurdum, dedi. Ayşe Hanım göz kırptı. Şefkat bu işin yarısı. Önemli olan ellerin sıcak olması, dedi. Bu söz havada asılı kaldı. Ayşe Hanım, masayı toplamak için kalktığında hareketleri akıcı ve kendinden emindi. Elbisesi hafifçe vücut hatlarını ortaya çıkarırken, Arda kendini bakarken buldu, belki de fazla uzun bir süre. Otur, ben hallederim, dedi ama Ayşe Hanım elini salladı. Hayır, sen misafirsin, misafirler dinlenmeli. Geri döndüğünde daha yakın oturdu ve tekrar rakı doldurdu. Kendinden bahset, ne yapıyorsun, kışın dışında? Arda işinden, planlarından bahsetmeye başladı ve Ayşe Hanım onu dinlerken başını salladı, bazen elini dokundurarak sözlerini vurguladı. Aferin, Arda. Eski eşim gibi değil, sürekli yollarda ama hiçbir şey yapmıyor, dedi. Sesinde bir acı ama aynı zamanda yalnızca kendine güvenen bir kadının özgürlüğü vardı. Zaman geçtikçe dışarıda fırtına oluyordu, camlara vuruyordu ama içeride çok rahat bir atmosfer vardı. Ayşe Hanım tekrar gitmekten bahsetti. Şimdi gitme. Dışarıda gece var ve bu fırtınada yerli değilsin. Kal, her şeyi hazırlarım. Salon sakin, kimse görmeyecek. Onun ısrarları gizemliydi. İçinde bir huzur vaadi vardı ama aynı zamanda kelimelerin gölgesinde gizli bir şey daha. Ayşe Hanım, siz benim için bir anne gibisiniz, dedi Arda ama o başını salladı. Anne değilim, sadece geceyi sıcak tutmayı bilen bir kadınım. Bu sözler, hafif bir elektrik gibi çarptı ve Arda kalp atışlarının hızlandığını hissetti. Ayşe Hanım gülümsedi, bakışını kaçırdı ama o gülümsemede bir sıcaklık vardı, henüz atılmamış bir adımı davet ediyordu. Arda ayağa kalktı, eşyalarını toplamaya başladı. Her şey için teşekkür ederim ama söz verdim, gitmem gerek, dedi. Ayşe Hanım onu kapıya kadar uğurladı, üzerine kendi atkısını attı, yumuşak, onun parfümüyle dolu, hafif misk notaları taşıyordu.
Arda kapının önünde ceketini eline almıştı ama Ayşe Hanım pes etmedi. Daha da yaklaştı. Adımları halının üzerinde yumuşakça yankılanıyordu ve antredeki hava, onun yaydığı sıcaklıkla yoğunlaşmıştı. Arda, kapıyı açarken dışarıdaki fırtınanın uğultusunu duydu. Havanın soğukluğu, içeri girdiğinde bile tenini ürpertti. Ayşe Hanım, onu kapıda bekliyordu. Arda, dur. Bu fırtınada dışarı çıkma. Burada yalnızım. Her ses, koridorda bir darbe gibi geliyor. Dışarıda soğuk, içeri gel, burada çok daha sıcak, dedi, gözlerinin derinliklerinde bir şeyler parıldıyordu. Arda, Ayşe Hanım'ın sesindeki o tedirginliği hissetti. Yakınında duruyordu, hafif parfümü ve çay kokusu arasında kaybolmuştu. İçerideki sıcaklık, dışarıdaki soğuktan çok daha derin bir his veriyordu. yirmi iki yaşındaki Arda, inatçı bir gençti, inşaatlarda çalışarak kaslarını geliştirmişti. Yüzü henüz kırışmamıştı ama sorumluluk duygusu onu olgunlaştırmıştı. Ablacığım, teşekkür ederim ama ailem bekliyor. Eşim, annesi, herkes. Onların doğum günü, bu önemli, dedi kararlı bir sesle. Ayşe Hanım, ona daha da yaklaştı. Aile önemli ama bazen aile de anlayışlı olabilir. Onlara telefon et, geciktiğini söyle, dedi. Arda cebine elini attı ama telefonunun evde kaldığını hatırladı. Bu havada geri dönmek tehlikeli, Ayşe Hanım. Ben yürüyerek giderim, merak etmeyin, dedi. Ayşe Hanım derin bir nefes aldı ama bu nefeste bir kırgınlık yoktu, daha çok oyunbaz bir hava vardı. Yürüyerek gideceksin öyle mi? Ama eğer fikrini değiştirirsen, kapı açık ve içeride sıcaklık seni bekliyor, dedi gülümseyerek. O gülümseme, koridoru aydınlatan bir ışık gibi parlıyordu. Arda başını salladı, onun atkısını aldı ve kapıdan dışarı adım attı. Kapı sessizce kapandı ama Ayşe Hanım'ın sözleri hala kulaklarında yankılanıyordu. Dışarıda fırtına onu sert bir rüzgarla karşıladı. Sokaklar boştu, lambalar karın içinden zar zor parlıyordu. Her adım zorlukla atılıyordu. Arda soğuk havada sanki içindeki ateşi hissediyordu. Ayşe Hanım'ın gözlerinin derinliği aklında dönüp duruyordu.
Neden bu kadar çekici, diye düşündü. Fırtınada kaybolmuştu, zamanın ne kadar geçtiğini anlamıyordu. Sırtında kar kalın birikmişti, soğuk ayaklarını donduruyordu. Ama içindeki sıcaklık, onunla geçirdiği zamanın hatıralarıydı. Ayşe Hanım'ın ona dolu bir kadeh sunduğu anı hatırladı. Güzellik saklanmamalı, demişti. O an, Ayşe Hanım'ın ona yanıtı aklında yankılandı. Peki ya güzellik görünmek isterse? Bu diyalog, karanlıkta fısıldanan bir sır gibi aklında belirdi. Arda başını sallayarak bu düşünceleri uzaklaştırmaya çalıştı. Fırtınanın soğuk rüzgarı yüzüne çarparken, Ayşe Hanım'ın sıcaklığı aklında bir ateş gibi yanmaya devam ediyordu. Arda kar yağışı ve rüzgarın şiddetiyle mücadele ederken, aklında Ayşe Hanım'ın sözleri dönüp duruyordu. Eve dön, Arda. Ailene haber ver, geciktiğini söyle, demişti. Ama o, bu soğukta geri dönmeyi düşünmüyordu. Yürüyerek gideceğim, merak etmeyin, demişti kararlılıkla. Fırtına, adeta onun inatçılığıyla alay ediyordu. İkinci saat, ilkinden daha zorlayıcıydı. Rüzgar, yüzüne çarparken, kar yakasına doluşuyordu. Bir an durup nefes almak için bir çit kenarında durdu. Elleri soğuktan donmuştu, yüzü ise rüzgarın etkisiyle yanıyordu. Ama aklında sadece Ayşe Hanım'ın sesleri vardı. Sana burada kalmayı seveceksin, demişti. Geceyi birlikte geçirelim. O an, salonun divanını, Ayşe Hanım'ın kapıdan içeri giren silüetini hayal etti. Gece boyunca sürecek sessiz bir sohbet, ama hayır, bu mümkün değildi. Yavaşça yürümeye devam etti, hafızasına güvenerek, parkın yanındaki dükkandan sağa dönerek ana caddeye yöneldi. Kar yığınları giderek yükseliyordu ve her adımda düşüp kalkmak zorunda kalıyordu. Ama kararlılığı onu ileriye itiyordu. Ayşe Hanım'ın banyodan çıktığında ona bakışını hatırladı. O an, içindeki sıcaklıkla birleşen bir soğuk, onu derinden etkiliyordu. Dışarıda kar yağıyor, nefesi bulanıyordu. Ya kalsaydım, diye düşündü. Onun yalnız gecelerden korkusu gerçek miydi, yoksa sadece bir bahane miydi? Ayşe Hanım, boşanmasının ardından yalnız yaşamaya başlamıştı. Evinin içinde koruma aramayan ama sıcaklığa ihtiyaç duyan bir kadın gücü hissediliyordu.
Her ses beni korkutuyor, demişti ama gözleri korkudan çok, çekicilikle doluydu. Arda, karın içinde gülümseyerek yürümeye devam etti. yirmi iki yaşında genç bir adamdı ama Ayşe Hanım kışın olgunluğuna sahipti. Her kelimesi daha keskin bir anlam taşıyordu. "Kalsana, Arda," diyen sesi zihninde yankılanıyordu. Kendi ofisinde otururken, dışarıda yağan yağmurun camda çıkardığı sesi dinleyerek, geçmişteki o kar fırtınasını hatırladı. Yıllar hızla geçmişti, eşi, çocukları, kariyeri her şey yerli yerindeydi. Ama bazen, sessiz akşamların birinde, düşünceleri o kenar mahalledeki eve, Ayşe Hanım'a dönüyordu. Koltukta geriye yaslanarak çenesini ovuşturdu, zamanın silmediği detayları hatırlıyordu. Eşi değişmişti, çocuklar büyümüş, kendi hayatlarına gitmişlerdi. Onların evliliğinde artık sakin bir akıntı vardı. Ayşe Hanım, hala o eski evde yaşıyordu. Yalnız ama güçlüydü. Bayramlarda arar, ziyarete gelirdi ve her seferinde Arda, ona farklı bir gözle bakmaya başladığını hissediyordu. Yıllar, ona bir çekicilik katmıştı, göz çevresindeki çizgiler yumuşamış, hareketleri daha kendinden emindi. Eski şakalarını yapıyor, çayını dolduruyordu ve bu küçük detaylarda bile bir sıcaklık vardı. Ama havada söylenmemiş bir soru asılı duruyordu. Doğrudan sorsam ne olur? Derinlere insem, o kar fırtınası sırlarını açığa çıkarır mı? Bir gün, gri bir Kasım akşamı, Arda cesaretini topladı. Eşi, kız kardeşine gitmişti, çocuklar kendi işlerine dalmıştı ve o, kayınvalidesine gitmeye karar verdi. Yol, eski bir patika gibi tanıdık geliyordu ve kalbi, gereğinden fazla hızlı atıyordu. Kapı açıldığında Ayşe Hanım, sade bir elbise içinde kapının eşiğinde duruyordu. Saçları toplanmıştı ama o eski zarafeti hala üzerindeydi. "Arda, içeri gel, yoksa yağmur ıslatacak," dedi gülümseyerek. O gülümsemede her şey vardı, sevinç, şaşkınlık ve geçmişin hafif bir gölgesi. Evde hiçbir şey değişmemişti. Aynı çay kokusu, bir zamanlar akşam yemeği yedikleri masa. Ayşe Hanım ona kahve doldurdu, karşısına oturdu ve sohbet, hava durumu, torunlar ve zamanın nasıl geçtiği üzerine akmaya başladı.
Ama Arda sadece sohbet etmek için gelmemişti. Bir an sessizlik çöktüğünde boğazını temizledi. Ayşe Hanım, o kar fırtınasını hatırlıyor musunuz? O gece size sığınmıştım, dedi. O başını salladı, gözleri parladı. Elbette hatırlıyorum. Sen bir buz parçası gibiydin ama kahraman gibi çıktın, dedi. Arda gülümsedi ama devam etti. Bunu sıkça düşünüyorum, o sözlerinizi. Kalsana, burada daha sıcak, demiştiniz. Ne demek istemiştiniz? Sadece bir ilgi mi, yoksa başka bir şey mi? Hava aniden yoğunlaştı, o geceki gibi. Ayşe Hanım, gözlerini ondan ayırmadan, içindeki o eski ışıltıyla bakıyordu. Ayşe Hanım, çaydanlığın yanındaki masada oturmuş, kahvesini yudumlarken Arda'nın gözlerine derin bir bakış attı. Arda, sen her zaman doğrudan konuşurdun, ben ise yalnızdım. Dışarıda kar fırtınası varken, içimde bir boşluk vardı. Ama gerçek şu ki, seninle birlikte olmayı, o geceyi paylaşmayı istemiştim, dedi. Bir an sessizlik oldu, dışarıda yağmurun sesi duyuluyordu. O sıcaklık sadece sobadan değil, seninle olan sohbetlerden geliyordu. Ama sen, o geceyi geride bıraktın, diye devam etti. Sesinin tonu daha derin ve sıcak bir hale gelmişti. Arda, Ayşe Hanım'ın o sıcak bakışlarını görünce içindeki anıları hatırladı. O gece onun yanında olmak, sanki bir yudum sıcak çay içmek gibiydi, içini ısıtan, sarıp sarmalayan bir his. Arda, ona daha da yaklaşarak, o geceyi düşündüm çok kez. Annenin, eşimin yanında olmak gibi bir yükümlülüğüm vardı ama o gece beni çekiyordu. Gözlerin, beni bir mıknatıs gibi çekiyordu. Eğer kalsaydım, neler olabilirdi, dedi. Ayşe Hanım, hafif bir gülümsemeyle, eğer kalsaydın, belki de birbirimizi daha iyi tanıyabilirdik. O gece kar fırtınası dışarıda varken, içimdeki sıcaklığı paylaşabilirdik, diye yanıtladı. Arda'nın kalbi hızla çarpmaya başladı. Yıllar geçse de, o çekim hiç azalmamıştı. Bunu sadece misafirperverlik olarak mı düşünüyordum? Yoksa senin de bir şeyler hissettiğini mi biliyordun, diye sordu. Ayşe Hanım, hafifçe başını salladı. O gece seninle olan her anı hatırlıyorum. Seninle konuşmak, o kar fırtınasında bir nefes almak gibiydi. Ama sen, o geceyi geride bıraktın, kahraman gibi, dedi. Arda, pencereye doğru yöneldi ve dışarıdaki yağmuru izlemeye başladı.
Zamanı kaçırdım, diye düşündü. Ama belki şimdi, bu anı yakalayabilirim. Ayşe Hanım, arkasından yaklaşarak, her şeyin bir zamanı var, Arda. O zaman kaçtı ama belki şimdi kaybettiklerimizi bulabiliriz, dedi. Arda, dönüp Ayşe Hanım'ın gözlerine baktı. O gözlerdeki ışıltı, geçmişteki tüm anıları canlandırıyordu. Ya şimdi, bu anı kaçırmayacak mıyım, diye sordu. Onlar daha da yaklaştılar. Kahve soğumuştu ama aralarındaki konuşma yeniden alevlenmişti. Ayşe Hanım, hayatı ve yılların ona öğrettiklerini anlatırken, Arda da o geceyi ve onun kendisi üzerindeki etkisini paylaştı. Sen gençtin, enerjin vardı. Ben de paylaşmaya hazırım, dedi Ayşe Hanım. Arda, artık genç değilim ama hala yeterince gücüm var, diye yanıtladı. Belki de o geceyi yaşamak için bir şans daha bulabiliriz. Yıllar sonra Arda bu anları düşündüğünde artık gülümseyerek hatırlıyordu. Ayşe Hanım, hayatının bir parçası haline gelmişti, artık bir sır değil, açık bir sayfa olmuştu. Kar fırtınası geçmişte kalmıştı ama içlerindeki sıcaklık hala devam ediyordu. Arda, Ayşe Hanım'ın gözlerindeki ışıltıyı izlerken, içindeki duyguların yeniden canlandığını hissetti. Bazen geçmişteki anılar, gelecekteki adımlarımızı belirler, diye düşündü. O an, Ayşe Hanım'ın yanındaki sıcaklığı hissetmek, ona yıllar önce hissettiği o çekimi yeniden yaşatıyordu. Bir fincan kahve daha alır mısın, diye sordu Ayşe Hanım, gülümseyerek. Arda başını salladı. Evet, lütfen. Bu anı daha da uzatmak istiyorum. Ayşe Hanım mutfağa doğru yöneldi. Arda onun arkasında yürürken, odanın sıcak atmosferini hissetti. Duvardaki resimler, geçmişin izlerini taşıyor, her biri bir hikaye anlatıyordu. Ayşe Hanım, gençliğinde katıldığı sergilerden birinde çekilmiş bir fotoğrafı gösterdi. Bu, benim ilk sergimden. O zamanlar hayallerim vardı, dedi. Arda, fotoğrafa dikkatle baktı. Hayallerin gerçekleşti mi, diye sordu. Ayşe Hanım, bir an duraksadı. Bazen hayaller, gerçeklerden daha güzel olur. Ama yine de bazılarını gerçekleştirdim, dedi. Seninle o geceyi hatırlamak, benim için her zaman özel olacak.
Arda, o geceyi unutmak mümkün mü? Seninle konuşmak, hayatımın en güzel anlarından biriydi, dedi. Ayşe Hanım, gülümseyerek, bunu duymak güzel. Ama şimdi, geçmişi geride bırakıp geleceğe odaklanmalıyız, dedi. Arda, onun yanına yaklaşarak, belki de geleceğimizde yeni anılar biriktirmeliyiz, diye ekledi. Ayşe Hanım, gözlerini Arda'nın gözlerinden ayırmadan, bunu birlikte yapabiliriz, dedi. Kahveler hazır olduğunda, ikisi de tekrar salona döndüler. Arda kahvesini yudumlarken, Ayşe Hanım'ın yanında olmanın verdiği huzuru hissetti. Dışarıdaki yağmur, içlerindeki sıcaklığı daha da artırıyordu. "Yağmurda yürümeyi sever misin?" diye sordu Arda, bir an aklına gelen düşünceyle. Ayşe Hanım, evet, ama sadece doğru kişiyle, dedi. Gözleri parladı. Arda, bu anın kıymetini biliyordu. O zaman, belki bir gün yağmurda yürüyebiliriz, diye önerdi. Ayşe Hanım, bunu dört gözle bekliyorum, dedi. İkisi de gülümsedi. Aralarındaki bağ, yıllar sonra bile güçlüydü. Arda, bazen hayat, beklenmedik anlarda güzel sürprizler sunar, dedi. Belki de bu an, bizim için bir başlangıçtır. Ayşe Hanım, geçmişin yükünü bırakıp, yeni bir sayfa açmanın zamanı geldi, diye yanıtladı. Arda, onun sözlerinde bir cesaret buldu. O zaman, birlikte yeni anılar biriktirelim, dedi. İkisi de birbirlerine bakarak, gelecekteki olasılıkları düşündüler. Dışarıdaki fırtına dinmişti ama içlerindeki sıcaklık hala devam ediyordu. Kanala abone ol, seni daha bir